Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir kutu açılım videosu ile sizlerin karşısındayız. Bugün böyle bir hesabımız daha var. Bu hesabın kutularını açacağız. Ee, kutuları sizler için açıyoruz biliyorsunuz. Bunu da e, yorumlara hashtag benim için de kutu aç abi yazarak e, kendiniz için de kutu açılmasını sağlayabilirsiniz. E, çok fazla yorum vardı. O yüzden yorum seçiciyle on üç tane yorum seçtim. Şimdi ilk tarihimiz kim? Ecrin Taçar. beşe kadar, beşinci kademeye kadar olan kutular Ecrin Taçar için gelsin bakalım. Bu açtığım sıralama tamamıyla şey, ilk yorum seçici kimin yorumunu aldıysa birinci sırada o vardır. İkinci sırada ikinci çıkan. Evet, Ecrin Taçar için ilk kutumuz gelsin bakalım. Evet. İlk kutu Ecrin içindi. Bakalım Ecrin için neler çıkartabileceğiz ya da Ecrin bizim için neler çıkartabilecek. Ecrin'in savaş kutusu senin için abicim. Burası da boş. Zaten kutular ümitsiz vaka ama beşe kadar bir karakter bekliyorum. Ecrin Taçar için bir karakter var mı? Burada da yok. Evet. Hadi bakalım savaş kutusu Ecrin Taçar için. Gelsin bakalım. El Primo! İstenmeyen tüy geldi. Olsun. Bunları buralarda temizlememiz çok iyi. Ecrin için büyük kutu. Gelsin bakalım. Ecrin buradan da bir kutu çıkar. Bir şey çıkarsa. Jeton katlayıcılar harikadır. Mükemmeldir. Bu arada karakterleri göstermedik. Şu ana kadar El Primo'yu çıkarttık. E, altı tane mi karakteri var? yedi tane karakteri varmış hesabın. E, sadece El Primo'yu çıkarttık. Şunu da şeyden aldık. E, yani aynen. Sadece El Primo var. Şimdi diğerleri için devam edelim. Evet, onuncu kademeye kadar olan kutular kim için geliyor? Hamza Öksüz için geliyor. Demiş ki abi benim için de kutu aç. Açıyoruz abicim. Yorum yapan herkes için açıyoruz. Hamza'nın ilk kutusu jeton katlayıcı. Jeton katlayıcı şansınızın yüksek olduğunu göstersin abicim. Hamza Öksüz için hadi bakalım. Az önce savaş kutusundan çıktı karakter ama bu defa mega kutuya saklasın. Hadi Hamza, bu kutu da senin için. Burası da boş. Bir jeton, jeton katlayıcı verseydi mega kutu öncesi harika olurdu. Hamza için mega kutu. Hamza için de bir karakter var. Çok güzel. İki, iki e, kardeşimizin şansına da e, karakter çıktı. Ama ne var acaba? İstenmeyen tüylerden biri mi? Daryl olsun. Adam mıdır? Adamdır kardeşim. Süper Ender'lerden birinciyi de çıkarttık ve jeton katlayıcı da verdi. Şimdi önceki sezona gidelim. Önceki sezondan ee, şöyle onuncu kademeye kadar olan kutular. Ali Çağlar gün için gelsin bakalım. Ali Çağlar büyük kutu senin için abicim. Hadi göster bize şansını. Evet, bir de sıfırla başladık. Büyük kutu Ali Çağlar gün için gelsin. Burası da boş. Evet, e, savaş kutusu Ali Çağlar gün için. Mega kutuya saklıyor bence. E, ama şöyle yedi sekiz yazdırsak çok çok tatlı olur. Ali Çağlar gün için büyük kutu.
Burası da boş abicim. Evet. Ali Çağlar, mega kutu senin için, artık buradan bir karakter çıkması gerekir. Evet, tahminlerimiz doğru. İstenmeyen tüylerden biri mi yoksa böyle e, deli dehşet, çılgına döndürecek bir şey mi? Ay, Poco! <laughs> Poco, Poco, Poco. Evet, enderleri bitirmişiz. Hadi bakalım. Süper enderler kaldı şimdi sırada. on beşinci kademeye kadar olan kutular kim için geliyor biliyor musunuz? Ziya Cabrailov için geliyor. on beşe kadar. Hadi büyük kutu Ziya Cabrailov için gelsin bakalım. Güzel. üç yazdırdık en azından. E, jeton katlayıcılar bir durdu. Ziya Cabrailov için hadi bir savaş kutusu. Burası da boş. Büyük kutu Ziya için gelsin bakalım. Bir durdu. Bir duraksadı. Ziya sana da bir karakter verecek ha. Evet Ziya Cabrailov, bu kutu da senin için abicim. Hadi bir karakter. Ay. Evet, buraya kadar <laughs> bir şey çıkmadı. Ziya'ya bir şey çıkartamadık. Buradan yirmiye kadar olan kutular. Kim için? Ee, Artun İnanır için geliyor. Artun abicim, savaş kutusu senin için. Hadi senin şansına. Burası boş. Büyük kutu Artun için gelsin bakalım. Hadi. Burası da boş. Bir büyük kutu. Burası da boş çıksın. Mega'dan yedi sekiz yazsın. Dileğimiz o. Artun için gelsin büyük kutu. Oo, bir yazdı. Ama mega kutu öncesi jeton katlayıcı harikadır, muhteşemdir. Evet Artun, bu kutu, bu mega kutu senin için abicim. Hadi bakalım göster. Aga be. Ay, ama olsun, jeton katlayıcılar güzeldir. <laughs> Jeton katlayıcılar harikadır. Evet, yirmi beşe kadar olan kutular The Bus için geliyor. Demiş ki benim için de kutu aç abi. Yorum yapan herkes için açmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla The Bus için. Hadi bakalım. İlk kutumuz boş. Savaş kutular neydi bizim? Ümitsiz vakalarımızdı. Evet, büyük kutu The Bus için gelsin bakalım. Artık şansımız yavaş yavaş yüksel-, yükselmeye başlayacak. Çünkü e, bayağıdır kutu çık-, kutulardan bir şey çıkmıyor. Savaş kutusundan bile karakter çıkabilir şu anda. E, The Bus için gelsin bakalım. Burası da boş. Evet, The Bus'ın son kutusu büyük kutu. The Bus, bu kutu senin için gelsin bakalım. Burası da boş. Evet, bayağıdır hiçbir şey çıkartamıyoruz. Sanırım şurada iki karakter saklı. Evet, buradan otuza ka-, otuzuncu kademeye kadar olan kutular kim için biliyor musunuz? Çatlak kuziler bizim Nesli için geliyor. Büyük kutu Nesli için gelsin bakalım. bir de sıfırla başladık. Hadi bakalım, savaş kutusu Nesli için. Hadi bir tek atalım. Yok. Burası da boş. Burası da boş. Evet, büyük kutu, e, Neslihan için gelsin bakalım.
Burası da boş. Mega kutuda mı saklıyor acaba karakteri? Mega kutu Nesli için gelsin bakalım. Evet. Evet. Ama güzel bir karakter ver be. Süper Ender verme bize. Lütfen Süper Ender verme. Çok iyi. İşte bu. Gizemli Sprout kim için? Neslihan için geldi. Gerçekten güzel. Ee, bir, bir tane de efsanevi yakalarsak var ya, harika ötesi, muhteşem ötesi bir şey olacak. Evet, otuz beşe kadar olan kutular Eğlence T R bizim Anıl için geliyor. Bayağıdır yok yayınlarda ama yazmış abi benim için de kutu aç diye. Yorum seçici onun yorumunu da seçti. Eğlence T R için otuz beşe kadar olan kutular. Evet Anıl abicim ilk kutun bir de sıfır. Ben Anıl'da böyle bir efsanevi gördüm ya. Anıl. Anıl hadi bakalım bir efsanevi çıkarttır bakalım bize. Burası da boş. Evet çok iyi. Çok çok iyi. Büyük kutuda ben bir, bir şey hissediyorum Anıl için. Bakalım. Aga be. Burası da boş. Terbiyesiz Supercell. Evet, Anıl için de bir şey çıkartamadık. Şimdi kademe kırka kadar olan kutular bizim Ece K K için gelsin. Burada da bir karakter gizleniyor gibi, iki bile olabilir. Büyük kutu Ece K K için gelsin bakalım. Evet, burası boş. Evet, ilk kutuda bir şey yok. Savaş kutusu Ece K K için. Ece şansını göster bize lütfen. Sen şanslı birine benziyorsun. Evet, Ece K K için burada da bir şey yok. Hadi bakalım. Ece K K için mega kutu gelsin bakalım. Ece abicim şansına güveniyoruz senin. Ama üzme bizi Ece. Ece üzdün bizi şu an Ece. Evet, Ece'nin şansına da bir şey çıkartamadık. Şimdi kırk, kademe kırk beşe kadar olan kutular Yusuf Deniz Kor için geliyor. Evet, Yusuf Deniz için ilk kutu savaş kutusu. Bakalım var mı bir şey? Burada yok. İkinci savaş kutusu kim için? Yusuf Deniz Kor için. Hadi Yusuf göster şansını. Burada da bir şey yok. Üzdü bu. Mega kutuda Yusuf için bir şey sakla. Supercell lütfen. Lütfen burada bir şey saklanıyor olsun. Hadi Supercell göster bize. Şurada bir karakter göster. Evet işte bu kardeşim. Süper Ender verme ama. Süper Ender istemiyoruz. Süper Ender'i sen kendin al. Supercell olur mu? Onları eve götürürsün. Süper Ender'leri eve götürsen ama ya. Bize verme Süper Ender. Evet, Süper Ender Rico geldi. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Şimdi bakalım. Ee, evet. elli, kaç? ellinci kademeye kadar olan kutular kim için geliyor? Muhammed Karazade için geliyor. Azeri dostumuz. O da bayağıdır yok e, derslerinden dolayı. Ama sağ olsun yorumlarıyla hiç bizi yalnız bırakmıyor. Evet, Muhammed Karazade için savaş kutusu kardeşim. Gel bakalım. bir de sıfırla başladık.
Büyük kutu kim için? Muhammed Karazade için. Hadi Muhammed, göster bize şansını. Evet, artık <laughs> hesapta şans kalmadı yavaş yavaş. Evet, e, son kutu Muhammed Karazade için büyük kutu. Hadi Muhammed. Burada da bir şey yok. Evet, Azeri dostumuza da bir şey çıkartamadık. E, şimdi buradan sonraki kutular. elli dörde kadar olan kutular İkra, Kiman ve Nehir Papatya için gelecek. Neden? Daha önce onlar için kutu açmışız. Ama yorum seçici ısrarla onların yorumlarını seçmeye devam etti. Ben de ne yapayım dedim. Onları çıkartmak yerine böyle e, ikisini adına böyle üç tane kutu açalım dedik. Evet, İkra Kiman ve Nehir Papatya için ne gelsin? İlk önce savaş kutusu gelsin. Hadi bakalım, savaş kutusunda bir şey var mı? Burada bir şey yok. Büyük kutu İkra Kiman ve Nehir Papatya için gelsin bakalım. Supercell duy sesimizi, o ne? Evet, İkra Kiman ve Nehir Papatya için mega kutu. Artık buradan efsanevi bir şey bekliyoruz Supercell ya. beş yazdı. Böyle bir şey olamaz. Evet, buradan da bir şey çıkmadı. Şimdi e, ne yapıyoruz? Artık buradaki şeyler bitti. Bir tek şu kupa yolu kaldı. E, o, o zaman buraları da İkra Kiman ve e, Nehir Papatya için açalım. Hadi bakalım İkra ve Nehir'in şansına. Artık ümit kalmadı çocuklar. Megalardan hiçbir şey çıkmadıktan sonra e, buralardan artık benim ümidim kalmadı. Evet, şunları Sprout'a verelim. Evet, şunu alalım. Evet, İkra Kiman ve Nehir Papatya için büyük kutu. Bunda var bir şey. Aga be. Daha da bir şey çıkmaz çünkü bir tane savaş kutusu kaldı sanırım. Evet. Evet. Gel Brock. Kardeşim gel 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 gel. Çabuk gel. Evet. Brock'u da aldık. Şunu alalım. Evet, savaş kutusu İkra ve Nehir Papatya için. Yani gerçekten güzel başladık ama kötü gittik be. Supercell bir karakter daha verseydin harika ötesi olurdu. Ama olsun, yine e, bir karakter çıkartabildik en azından. Bakalım hemen karakterlerimize. Şöyle en az kupaya göre sınıflandıralım. Brock kupa yolundan aldık. El Primo, Barley, Poco, Rico, Daryl, Sprout çıkarttığımız karakterler. Barley'i de şeyden aldık. E, Supercell I D'ye bağladığımız için oradan gelmişti. El Primo, Poco, Rico, Daryl ve Sprout. E, fena değil. E, kaç? üç, dört, beş tane karakter e, çıkartmışız. İki de kupa yolu ve Supercell I D'den gelmiş. Gayet güzel olmuş. yedi karakterle bu videomuzu tamamlıyoruz. Evet, e, artık geldik videomuzun sonuna. Eğer sizler için de kutu açmamızı istiyorsanız hashtag benim için de kutu aç abi yazarsanız e, yorum seçiciyle bu yorumlar arasından filtreleyip sadece bu yorumlar arasından seçeceğimi unutmayınız.
Ee, lütfen eksiksiz yazmaya çalışın çünkü çok farklı şeyler yazılıyor. Ondan sonra diyorlar ki abi benim yorumum neden yok? Benim, benim için neden kutu açmadın? Eksiksiz yazmanız gerekiyor. Zaten açıklamalar kısmında da ben bunun nasıl yazacağınızı e, göz söyleyeceğim. Açıklamalarda olacak bu metin. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz de. Evet, artık geldik videomuzun sonuna. Ee, orta şekerli bir kutu açılımı oldu. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıkla kalın.